Herkese merhaba değerli izleyiciler. P A T V kanalına hoş geldiniz. Ben Zehra Nurduran. Bugün sizlere gündemdeki gelişmeleri aktaracağım. Türk lise öğrencileri NASA'dan davet aldı. Türkiye'den iki lise öğrencisi müon parçacıklarına odaklanan projeleriyle NASA'nın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sempozyumuna davet edildi. İstanbul ve Kocaeli'den iki lise öğrencisi geliştirdikleri projeyle NASA'nın Amerikan Birleşik Devletleri'nde düzenlendiği sempozyumuna davet edildi. Yapılan bu çalışma lise seviyesinden kabul edilen tek proje oldu. İstanbul Göztepe İhsan Kurşunoğlu Anadolu Lisesi öğrencisi Buket Atalay ve Kocaeli TED Darıca Koleji öğrencisi Arda Çetinkaya atom altı parçacıkları üzerinde yoğunlaştıkları projeyle dikkat çekti. Öğrenciler kozmik ışınlardan elde edilen verilerin incelenmesini sağlayan özel bir dedektör tasarladı. Projenin merkezinde müon adı verilen parçacıkların ölçümü yer aldı. Sempozyumda sunulan proje uygun maliyetli ve verimli bir sistem olarak tanıtıldı. Öğrenciler geliştirdikleri cihazın sağlık alanında kanser hücrelerinin tespitinde, savunma sektöründe ise yeraltı yapıların ve konteynerların belirlenmesinde kullanabileceğini aktardı. NASA'daki sunumun ardından özel sektörde projeye ilgi gösterdi. Atalay ve Çetinkaya, Virgin Galactic ve Momentum Space gibi şirketlerden tasarımlarını gerçek veri toplama süreçlerinde kullanmaları için teklif aldıklarını açıkladı. Öğrencilerin çalışması Türkiye'den lise düzeyinde kabul edilen tek proje olarak kayıtlara geçti. Projenin ise ilerleyen dönemde bilimsel araştırmaların yanı sıra farklı sektörlerde de değerlendirebileceği belirtiliyor.